Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle soy isimlik konusunu paylaşmak istiyorum. Ee, soy isimlik, askeriyede kamuflajımızın üzerine taktığımız ve soy ismimizin yazdığı şu materyaldir. Soy isimliği acemi erler, rütbeli komutanlar, kısacası askeriyenin içinde olan herkes takmak zorundadır ve soy ismimiz üzerinde yazar. Peki soy isimlik e, nasıl yapılır arkadaşlar? Soy isimliği bu makinalarımızda, nakış makinalarımızda sipariş üzerine çalışmalarını yapıyoruz. Şu şekilde bize listeler ulaştırılır. Biz de bunları en güzel şekilde yapmaya çalışırız. Soy isimlikte önemli olan kullanılan materyalin kalitesidir. Yani kullandığınız e, alt malzeme kaliteli olmak durumundadır. Yine cırtınız kaliteli olmak durumundadır. İpiniz kaliteli olmak durumundadır ki çok çabuk tülerme yapmasın. E, cırt kısmı yine sağlam ve kaliteli olmak zorunda ki çabucak sağılıp gitmesin gibi dikkat gerektiren bir konudur. E, cırtlı olmasının sebebi kamuflajlarınızı yıkatacağınız zaman ya da temizlemeye vereceğiniz zaman e, söküp bunların yıkanırken zarar görmesini önlemek ki rütbelerde, spoletlerde hepsinde bu şekilde olur. Peki soy isimlik nasıl işlenir? Bunu da izleyip görelim. Evet, gelen soy isimlik siparişlerimizden şu anda soy ismimizi ana ekrana kodluyoruz. Sonra işleyeceğimiz kısmı ayarlıyoruz. Ve bu şekilde tek tek nakışlanarak soy ismimiz oluşuyor. Daha sonra kalıplardan çıkardığımız bu soy isimlikleri keserek birbirinden ayırıyoruz. Kenar temizlemeleri gerçekleştikten sonra da arka cırt dikimi gerçekleşiyor ve en son soy isimliğimiz hazır hale geliyor.